İşlemlerden hangileri yapılırsa gölge alanı artar diye sorulmuş. Işık kaynağını engele yaklaştırdığımız zaman arkadaşlar bu durumda ışık kaynağından çıkan ışınlar engelden dolayı daha büyük bir alana ulaşamayacaktır. Yani gölge alanı büyümüş olacaktır. Engelin kaynağa yaklaştırılması da yine aynı etkiyi oluşturur. Perdenin engelden uzaklaştırılması da perdeyi daha uzağa taşıdığınız zaman bu durumda çıkan ışınlar perde üzerinde meydana getirdiği gölge daha büyük olacaktır. Yani her üç işlem de gölge alanını arttırmış olur. Perde üzerinde oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olur denmiş. Burada arkadaşlar K1'den çıkan ışınları engelin üst ve alt noktalarından geçirdiğimizde, aynı şekilde K2'den çıkan ışınları engelin alt ve üst noktalarından geçirdiğimizde her iki kaynaktan da ışık alamayan bölgeler ortaya çıkmış olur. Ancak K1 burada engele daha yakın olduğu için K1'in meydana getirdiği gölge daha büyük olacak. K2 uzakta olduğu için K2'nin meydana getirdiği gölge daha küçük olacaktır. İkisinin de ulaşamadığı bölge taralı bölge tam gölge, diğer bölgelerde yarı gölge olacağı için buna uygun olan tek seçenek C seçeneğidir.
İçi boş bir kutunun S yüzeyinden küçük bir delik açıldığında mum alevinin kutu içerisinde P yüzeyinde görüntüsü oluşuyor. Buna göre görüntünün büyüklüğü işlemlerinden hangileri yapılırsa artar? Arkadaşlar biz buna pinhole deneyi yani iğne deliği deneyi diyoruz. Bakın buradan bir ışık gönderdiğinizde bu noktaya düştüğünde altından bir ışık gönderirseniz de şöyle üst tarafa düşer ve şöyle mum alevinin görüntüsünü ters görmüş oluruz. Ters. Benzer bir ÖSYM sorusu var. Ve burada kelebekten yararlanıp arkadaşlar buraya H dediğimizde buraya H üssü dersek D1'in D2'ye oranı H'ın H üssüne oranına eşit olmuş olacak. Yani arkadaşlar D2 büyük olursa H üssü büyük oluyor. D1 büyük olursa H burada büyük olmuş oluyor. Eşitse de görüntü boyu cismin boyuna eşit olmuş oluyor. Biz görüntünün büyüklüğünü artırmaya çalışıyoruz. O zaman görüntünün büyüklüğünü artırmak için D1 artırılmalı demiş. Hayır. D2'yi artırmamız lazım veya D1'i azaltmamız lazım. D2 artırılmalı olur. D1 azaltılmalı, bu da olur arkadaşlar. Yani ben çıkıştaki yani oluşan görüntüyü artırmak istiyorum. O zaman arkadaşlar ya D2'yi artıracağım ya da D1'i azaltarak bunu sağlayacağım. Cevap 2 ve 3 E seçeneği doğru olur diyeceğiz.
Bir gözlemci şekil 1'deki ışık kaynağına hangi noktadan bakarsa ışık kaynağını şekildeki gibi görür diye soruluyor. Burada arkadaşlar baktığımız zaman engelin gölgesinin tam olarak en alta doğru temas ettiğini görüyoruz. En alttan temas ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla N noktasıdır burada aradığımız cevap. Çünkü N noktasından gelen ışınları engelden geçirip alt ve üst noktalardan geçirip gördüğümüz zaman şurada bizim görebileceğimiz bir gölge oluşacak. Ancak bu gölgenin dışında da bir ışık kaynağının görülen kısmı yani parlayan kısmı olacaktır. Buna uygun olan, yani bu şekil bizim şeklimize uygun olduğu için buna uygun olan tek nokta N noktasıdır. Işık kaynağı ok yönde hareket ettirilirse tam ve yarı gölge alanları nasıl değişir diye sorulmakta. Burada arkadaşlar ışık kaynağının üst ucundan hem engelin üst ucuna ve alt ucuna ışınlar göndereceğiz. Alt ucundan da aynı şekilde ışınlar gönderdiğimizde her iki ışık kaynağından da beslenemeyen bölgenin burada orta bölge olduğunu görebiliriz. Yani şu küme ile şuradaki kümenin kesişimi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu durumda eğer ışık kaynağı sağa doğru yaklaşırsa arkadaşlar şuradaki ışınların yolu değişmeyecektir. Yani tam gölge alanı değişmeyecektir. Ancak ışık kaynağı yaklaşması durumunda, örneğin buraya gelmesi durumunda buradan çizim yaptığımız zaman daha geniş bir alana, dıştaki buradaki çizdiğimiz çizgilerin daha büyük bir alana ulaştığını göreceğiz. Bundan dolayı yarı gölge alanının arttığını ancak tam gölge alanının değişmediğini söylemeliyiz. Cevap A'dır. Noktasal ışık kaynağı ile saydam olmayan özdeş X ve Y engelleri şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge deseni aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar burada K noktasal ışık kaynağı yerine bir an için bir gözlemci düşünebilirsiniz. Buradan bakan bir göz düşünün. Buradan bakan bir göze göre karşısında şöyle bir engel vardır arkadaşlar. Öncelikle bir X küresi vardır. Kendisine daha yakın olduğu için bunu büyük çiziyoruz. X'in arkasında kalmış fakat bir kısmı gözüken biraz daha uzakta bir Y küresi vardır. Şimdi karşıdan bakan gözlemcinin gördüğü şekil tam olarak budur arkadaşlar. Yani yukarıda bir X küresi önde, arkada onun arkasında kalmış bir Y küresi. Dolayısıyla perde üzerinde oluşan gölge de arkadaşlar cismin aynısı olacaktır. Cismin sınırlarını gösterecek şekilde bir gölge oluşacaktır. Buna benzeyen cevap B seçeneğidir. Perde üzerinde oluşan gölge şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olur denmiş. Burada arkadaşlar hem K1'den hem K2'den engellerin alt ve üst uçlarından ışınlar göndermemiz gerekir ki sınırları bilelim. Şimdi K2'den çıkan ışınları engelden geçirdik. K1'den çıkan ışınları da hem öndeki hem arkadaki engellerin üst ve alt sınırlarından geçirdiğimizde öncelikle alt tarafa bakalım. Alt tarafta sadece birinci engelden dolayı alt tarafta bir yarı gölge oluşması gerekir. Çünkü K1'den ışık alamayan bölge ancak K2'den ışık alabilen bir bölgedir burası. Üst tarafta ise üstteki 2 numaralı engelden dolayı K2'nin ulaşabildiği, K1'in ulaşabildiği ya da ulaşamadığı bölgelerden dolayı üstte çift bölge oluşur. Yani iç içe iki tane halka oluşur. Her iki kaynaktan da ışık alamayan bölge tam gölge. Ancak geri kalan bu noktalı bölgeler yarı gölge olarak karşımıza çıkacaktır. Buna uygun olan cevabımız B seçeneğidir.
Perde üzerinde oluşan gölge aşağıdakilerden hangisine benzer denmiş. Burada arkadaşlar hem K2'den hem de K1'den engellerin üst ve alt sınırlarından ışınlar göndermemiz gerekir. Buna göre K2'den dolayı burada mavi ile gösterdiğimiz, sadece K2'den ışık alamayan mavi ile gösterdiğimiz bir bölge olacaktır. K1'den gönderdiğimiz ışınların da yine bu mavi bölgelere ulaşmadığını gördüğümüz için bu mavi bölgeler aslında tam gölge olarak karşımıza çıkmış olur. Bunlar tam gölgedir. Ayrıca bu arada kalan bölgelerde arkadaşlar karşımızda, yani şöyle büyük bir daire çizecek olursak bu daire de K1'den kaynaklanan daire. Bu dairede geriye kalan bölgeler K1'den ışık alabildiği için, yani tek bir kaynaktan ışık alabildiği için bu bölgeler yarı gölge olur. Orta bölgeler tam gölge olur. Buna göre cevabımız A'dır. İşlemlerden hangileri tek başına yapılırsa gözlemcinin gördüğü ışıklı bölgenin alanı artar. Burada arkadaşlar sayfa düzleminde verilen şekli burada temsili olarak çizecek olursak bir ışık kaynağımız var. Işık kaynağının önünde bir engelimiz var ve engelin önünde de gözlemci var. Gözlemci ışık kaynağına baktığı zaman engel ona engel olduğu için engelden dolayı ışık kaynağı üzerinde bir gölge oluşur ve yani sorudaki şekil meydana gelir. Şimdi hangi işlem yapılırsa ışıklı bölgenin alanı artar denmiş. Gözlemci engele yaklaştırılırsa burada arkadaşlar engel önüne mesela çok fazla yaklaştığınızı hayal edin. Tam da şuraya geldiğinizi hayal edin. Bu durumda ışık kaynağını görmeniz tamamen zorlaşır. Hatta hiç de görülemeyebilir. Dolayısıyla bu işlem yanlıştır. Işık kaynağı engele yaklaştırılırsa, ışık kaynağı engele yaklaştırılması durumunda engelin ışık kaynağı üzerindeki gölgesi küçülür. Mesela şuraya yaklaştırdınız. Buradaki çizgi uzunluğuyla şuradaki çizgi uzunluğu tabii ki farklıdır. Küçüldü. Gölge küçülmüş olur. Işıklı bölgenin alanı artmış olur. Bu işlem işe yarar. Engelin yarıçapı azaltılmalı işlemi zaten işe yarar. Çünkü daha küçük bir engel ışık kaynağı üzerinde daha küçük bir gölge oluşturur. Bundan dolayı üçüncü işlem de doğrudur. Cevap 2 ve 3'tür.
2 saniyede bir birim ilerleyen KLM noktalarında bulunan cisimlere G noktasından bir göz bakmaktadır. Göz K noktasından hareket eden cismi gördükten kaç saniye sonra L ve M noktasından hareket eden cisimleri görür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar 2 saniyede bir birim ilerliyor. Bakın burada 2 saniyede bir birim ilerliyorsa bir kere gözün aralıktan gördüğü alana, bir görüş alanına bakalım şöyle arkadaşlar. Hangi aralıkta hareket ederken buradaki cisimleri görecek? Birebir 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 şöyle devam edersek. Bakın şimdi burada K cismi 1,5 bölmelik görüş alanında. L cismine baktığımızda 2 bölmelik, M cismine baktığımızda da arkadaşlar 2,5 bölmelik bir bölgede ilerlemiş oluyor doğrusal hareket yaptığından dolayı. O zaman 2 saniyede 1 bölme gidiyorsa bakın 2 saniyede 1 bölme, 1 saniyede burası olduğu için 3 saniye, 3 saniye arkadaşlar bu görüş alanında kalmış oluyor. Ama bize ne soruyor?
K noktasından hareket eden cismi gördükten kaç saniye sonra L ve M noktasından hareket eden cisimleri görür diyor. Şimdi bakın bu görmeye nerede başlıyor? Burada başlıyor. O zaman bütün cisimler için konuştuğumuzda bakın şöyle hareket eden cisimleri görür. Gördükten kaç saniye sonra? Burada yarım bölmeden sonra 2 saniye bir birim ilerliyorsa arkadaşlar burada bir birimi 1 saniye sonra almış olacak mı? Çünkü hepsi şu hizaya geldikten sonra arkadaşlar K görüş alanına girdi. L ise 1 saniye sonra girdi. M ise arkadaşlar gördüğünüz gibi bölmelik uzunluk var. 2 saniye sonra girdi. O halde cevap 1'e 2 şeklinde, yani C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Noktasal ışık kaynakları ve özdeş saydam olmayan küresel engeller perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olur denmiş. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle cisimlerin karşıdan bakıldığında nasıl göründüğünü bir hayal edecek olursak karşımızda daha yakında bir engel var ama özdeş biraz daha uzakta bir engel var. Yani aslında şöyle bir durum söz konusu. Karşıdan bakıldığı zaman şöyle bir cisim var karşımızda. Şu aradaki kesişim bölgesini silersek karşımızda aslında böyle bir obje var. Dolayısıyla karşıda perdede buna benzer bir şekil aramalıyız. Yani üst tarafı büyük, alt tarafı küçük olacak şekilde. Üst tarafı büyük, alt tarafı küçük olan tek seçenek aslında D'dir. Yani cevap aslında burada da çıkmaktadır. Ancak orta bölgesinin de karanlık olmasının sebebi öndeki ışık kaynağı ve arkadaki ışık kaynağından dolayı. Arkadaki ışık kaynağı tam gölge alanını oluşturacak. Yani şurada bir tam gölge alanı ve alt tarafta da bir tam gölge alanı. Yine burada da üst taraf daha büyük, alt taraf daha küçük olacak şekilde bir tam gölge alanı oluşması lazım. Geri kalan kısımda da K2'den ışık alan bölgelerde yarı gölge bölgeleri oluşması lazım. Bundan dolayı cevabımız D'dir.